Herkese merhaba arkadaşlar, Kutu Top'tan ben Berkant Ömerci. Bugün bir oyun tanıtacağız. Oyunun adını bilen bilir. Boom Beach arkadaşlar. Ben bir ara işte oynuyordum, sildim, oynadım, sildim, oynadım, sildim. Şimdi bir daha yükledim arkadaşlar. İkinci günüm bu Boom Beach'te. Bu şey tabii ki de elmaslarımızı harcadım. Büyük bir salaklık ettim. İşte buraları aldım, büyük bir olasılığını aldım. İşte falan kaldı. Bu oyunda ne önemli arkadaşlar? Clash of Clans'tan biraz farklı. Nasıl farklı? Şimdi arkadaşlar bu tabii ki de var. Bunlar var bildiğiniz gibi. Makineli tüfek var. Keskin nişancı kulesi ile okçu kulesi aynı şey. Burada gemiler var arkadaşlar. Etrafımız adacıklarla çevrili. Sadece adacıklara mesela böyle koyuyoruz mesela. Buralar böyle açık olmuyor. Bunu açmak için de böyle bir radar lazım. Radarınızı geliştirecek için mesela diyor ki 3. seviye radar gerekli diyor. Bunu 3. seviye yaptığımızda buradaki düşman adaları gözüküyor arkadaşlar. Benimkisi tabii ki de ikinci seviye, yani levelime göre iyi bence. İşte ikinci seviyeye getirdiğinizde radarım multiplayer. Yani Hamza diye bir arkadaşımız var burada. Hamza mesela arkadaşımız derken yani oyunu oynayan birisi. Böyle oynayabiliyoruz. Bunlara saldırabiliyoruz. Bir de çok güzel bir özelliği var. Benim de beğendiğim bir özelliği var. Oyunda askerlerinizi yaptınız mesela. Şimdi yaptıktan sonra bir yere hemen saldıralım. Kanat hızı. Şimdi bakalım. Bu oyunda ilk önce bir taktik çok önemli arkadaşlar. Yani bayağı bir taktiksel oynamamız lazım. Bayağı bir iyi oynamamız lazım. Şimdi ortaya sarsaydık bizi yerlerdi büyük ihtimalle. Ama köşeyle arası. Bir de az adam kayıp vermeye çalışın arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Şimdi yenelim. Bir de arkadaşlar böyle bir özelliği var. Clash of Clans'ın yapımcısı yani Supercell galiba. Yapımcıları Hay Day, işte Boom Beach, Clash of Clans. Bunların hepsi Supercell'e bağlı oyunlar. Hepsi zaten aynı Hay Day dışında. Bu kaleyi aldığımızda, karargahı aldığımızda bütün her yer yıkılıyor arkadaşlar. İçinden de buranın gerçek sahipleri, buranın gerçek ada sahipleri çıkıyor. Onlar işte ondan sonra buralardan böyle bize biz onları kurtardık diye bize yardım ediyorlar. Yani teşekkür ediyorlar. Şu cephanelik ben hala anlayamadım. Bir okuyalım. Cephanelik elit bir savaş kütlesi geliştir. Birliklerini ve cık kampanyalarını geliştirir. Mayınları gücünü arttırabilirsin. Birliklerini genişletebilirmişiz. Mayınların güçlerini arttırabilirmişiz. Buradan buluyoruz galiba. Evet. Böyle yapıyoruz. Bu oyunda da mayın çok önemli arkadaşlar. Mayının ne kadar iyiyse o kadar adam götürürsün. O mantıkta bir oyun. Bu bir de seri olmayacak arkadaşlar. Başında söylediğim gibi seri olmayacak. Mesela burada mango ağaçlarını kesmek için, mesela kaldırmak için 600 para istiyor. 300 de odun veriyor. Başka şu altın depomuzu yükseltmeyelim. Bir dakika. Bir de arkadaşlar mesela Clash of Clans'te topunuz var mesela. Topunuzu yükseltmek için o bayağı bir gittikten sonra diyor ki size mesela şey yapın. Karargahı yükseltiyor. Burada da seviyeni yükselttikten sonra, mesela 9. deneyim seviyesine ulaşman gerekiyor. Ulaştığınızda bunlar açılır diyor. Canınız eklenir diyor. Tecrübe puanı 17 olur diyor. Arkadaşlar. Şöyle hatta bir dakika şu askerlerimizi bir yapalım. Videoda olduğumuz için elmasları harcayacağız. İlk savaşımızı yaptık arkadaşlar. Bir de Kayalı Körfez'e ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl bir taktik uygulayabilirsiniz? Bir dakika arkadaşlar, bir videoyu durduralım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım videoyu. Özür dilerim durdurduğum için. Dışarıdan gelen sesler için de özür diliyorum. Evet arkadaşlar, buraya nasıl bir taktiksel yapabiliriz? Şimdi şuradan şöyle bir salalım. Şimdi şunu bir alalım arkadaşlar. Aldıktan sonra şunu mesela böyle yapıyoruz. Askerlerinizi o fişeklerle nereye gideceğini söyleyebiliyorsunuz. Klasik olarak bunu da alınca diğerlerinin hepsi de patlamış oluyor. Burada bir de altın deposu falan hiç, yani içi dolu molu olmuyor. Oradan para almıyoruz. Bu karargahtan para alıyoruz. Yani karargah bu oyunda kara iksir deposu gibi bir şey. Bunu etrafını çevirin siz eğer başlarsınız oyuna. Yani başlayanlar da öyle yapıyor zaten. Bu yani koruyun bunu.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Ve hepsi yok oldu. O oradan da alınıyormuş ama yani oraya aldıktan sonra tabii ki de. Evet arkadaşlar.